Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in en romantik, en özel, en güzel görüntülerinden hazırladığımız yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberim. İkilinin en güzel, en özel, aşk dolu, sevgi dolu karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.